Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün beş Haziran iki bin yirmi üç. Kamu kurumlarında toplu iş sözleşmeleri imzalanmaya devam ediyor. Bir kurumda daha toplu iş sözleşmesi ekranda gördüğünüz gibi imzalandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı toplu iş sözleşmesi imzalandı. Zamlı işçi maaşlarını hesapladı Çağlar kardeşimiz. Ellerine sağlık Çağlar. Merhaba sevgili işçi kardeşlerim. altı Haziran itibariyle bugün bir kurumda daha toplu iş sözleşmesi görüşmeleri bitti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı on nolu iş kolunda çalışanlar için beş Haziran iki bin yirmi üç tarihinde toplu iş sözleşmeleri imzalandı. Hayırlı olsun. bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle sendikal hakların brüt ve yüzde yirmi vergide net tutarlarını tablo halinde belirttik. yirmi iki gün işe giden işçinin maaşını tablo halinde belirttik. Maaş tablomuzda yol ücreti günlük on dokuz T L net ücrete göre yapılmıştır. İlden ile değişiklik gösterir. Gece çalışması ile şehit yakını, gazi ve terör mağdurlarına verilen yüzde on ek prim yoktur. Kurum yemek veriyorsa yemek ücretini düşününüz. Servis varsa yol ücretini eklemeyiniz. Yürürlük tarihi bir Ocak iki bin yirmi üç, otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bir sonraki zam bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihindedir. Zam oranı yüzde on beş olarak uygulanacaktır. Yetkili sendika Özbüro İş Sendikası'dır arkadaşlar. Gelin detaylara şöyle bir tabloyu büyüteyim, birlikte bakalım. yedi Y M Y yedi yüz yirmi beş T L otuz günden on dört bin altı yüz yirmi dört lira doksan iki kuruş. yüzde yirmi vergide net tutarları size okuyacağım. Brütler bizi zaten ilgilendirmiyor arkadaşlar. Sosyal yardım aylık net bin yetmiş lira kırk dokuz kuruş. Giyim yardım aylık elli altı lira seksen yedi kuruş. beş yıllık hizmet zammı net elli lira kırk üç kuruş. Yol ücreti yirmi iki günden günlük net on dokuz T L baz alınmıştır. Tablo örnektir. İlden ile ücret değişir. dört yüz on sekiz lira elli kuruş. Yemek ücreti yirmi iki günden iki bin yetmiş üç lira elli kuruş. İş primi yüzde on üçten yirmi iki gün bin üç yüz doksan dört lira yirmi dört kuruş. Gelir vergisi istisnası bin iki yüz yetmiş altı lira yirmi kuruş. Damga vergisi istisnası yetmiş beş lira doksan altı kuruş. Sendika aidatı kesintisi yüzde ellisini kesiyor. iki yüz doksan lira arkadaşlar ve bu iş kolunda çalışan işçi arkadaşlar net maaşı yirmi bin yedi yüz elli iki lira kırk dokuz kuruş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Brüt yüzde yirmi ve net yüzde yirmi vergili net tutarlarla birlikte bakalım. Günlük Y M Y dört yüz seksen yedi lira elli kuruş, ikramiye otuz günden on dört bin altı yüz yirmi dört lira doksan iki kuruş, tediye on üç günden altı bin üç yüz otuz yedi lira kırk altı kuruş, sosyal yardım aylık bin yetmiş iki lira kırk dokuz kuruş, giyim yardım aylık elli altı lira seksen yedi kuruş, kıdem, kıdem hizmet zammı aylık bir kıdem için on lira doksan kuruş, kaç yıl çalıştıysanız bunu onla çarpın. İş primi yüzde on üç günlük fiilen çalışan günler için öden-, ödenir. altmış üç lira otuz yedi kuruş. Yol yardımı günlük tek vasıta varsa iki, çift vasıta varsa dört adet belediye rayiç bedeli öte-, ödenir. Yemek yardımı günlük günlük on bir saat çalışma yapanlara iki gün yemek ücreti verilir. Yemek verilen yerlerde ödenmez. Net doksan dört lira yirmi beş kuruş.
Gece zammı yüzde sekiz saatlik beş lira yirmi kuruş. Ek ödeme yıllık iki bin dört yüz otuz yedi lira kırk dokuz kuruş. Şehit yakını, gazi ve terör mağduru bin dört yüz altmış iki lira kırk dokuz kuruş. Ölüm yardımı eşinin ölümü halinde iki bin elli altı lira on üç kuruş. Ölüm yardımı eş çocuk ana babanın ölümü halinde iki bin iki yüz yirmi altı lira otuz iki kuruş. Doğum yardımı sadece damga vergisi kesilir. Mevzuat hükümleri uygulanır. Evlenme yardımı sekiz yüz yirmi iki lira elli dört kuruş arkadaşlar. Bu saydığım rakamlar yüzde yirmi vergide net rakamlardır. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hepinizi videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayıp takip etmeye çağırıyorum. Ayrıca bu kanalda abone olmayı unutmayın. Sizlere özel haberler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar.